Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. En son Fatih Sultan Mehmet'ten bahsettik. Fatih Sultan Mehmet hayatını kaybetti ve yerine oğlu ikinci Bayezid geçti. Biraz sonra onu konuşacağız. Ee, ama Gökhan, e, Fatih'i sevdin mi? Nasıl buldun?
Sonuna üzüldüm adamın.
Sonuna mı üzüldün? Evet, sonu biraz acıklı bitti. Peki arkadaşlara bir film önerisi ya da bir dizi önerisi yapabilir misin? Ne dersin?
Ottoman Netflix.
Netflix Ottoman. Evet arkadaşlar, meşhur biliyorsunuz, artık bahaneniz de yok, evdesiniz. Ee, hemen e, Rise of Empires Ottoman e, dizisine bir bakın. Çok eleştirilen yanlar var, itirazım yok. Ama görsel hafıza için güzeldir. E, film merak eden arkadaşlar varsa hemen onu da söyleyeyim isterseniz. Şimdi Fetih filmi var, iki bin on ikide yeni bir film. Pek sevmedim açıkçası ama en eski Fetih filmi bin dokuz yüz elli birdedir. Devlet tiyatroları oyuncuları yapıyor, oynuyorlar arkadaşlar. Görüntü kötü ama e, diyaloglar, Zağanos'la Fatih'in diyalogları güçlüdür. Ha bir de e, isteyen varsa Hünkâr'ın Bir Günü. Osman Sınav filmidir. Hünkâr'ın Bir Günü. Fatih'in hayatından kesitler sunuyor. E, iyi bir filmdir. Görsel hafıza bizim için önemli. Şimdi dönelim e, ikinci Bayezid'e. Birinci Bayezid Yıldırım Bayezid. İkinci Bayezid Fatih'in oğlu. Bu adamı anarken mutlaka Fatih'in oğlu deyin arkadaşlar. E, kendisi Veli ya da Sofu Bayezid Han diye biliniyor. E, bu ünvanı da unutmayalım. Bu döneme genel bir tabirle yükselme devri içindeki duraklama devri deniyor. Peki soru şu, bu dönem niye yükselme içinde duraklama yaşandı ki? Arkadaşlar bunun cevabı şüphesiz taht kavgasına girdi, kardeşiyle e, savaşa tutuştu e, hadisedir. Cem Sultan, Fatih'in e, küçük oğlu, kendisine en çok benzeyen belki de oğullarından biri. E, babası e, ölünce hemen haber veriliyor tabii şehzadelere. E, Cem Sultan'ı biraz geciktiriyorlar. E, bir parça siyaset dönüyor arka planda. E, İkinci Bayezid İstanbul'da tahta oturuyor. Cem Sultan Bursa'ya kadar geliyor ve Bursa'da abisine bir teklif yaptığı rivayet edilir. Bu bir rivayetle e, anca açıklanabilir belki. Sen der e, İstanbul ve Balkanlar tarafını yönet, ben Anadolu ve Bursa tarafını. E, bu ikili teşkilat modeli gibi hatırlarsınız eski Türklerde. Bayezid bunu kabul etmez. Ordusuyla Cem Sultan üzerine gelir. Bursa'da e, Yenişehir'de savaşı kaybeder. Cem Sultan savaşı kazandı. Kendi adına hutbe okuttu. Bildiğiniz Cem Sultan tahta yürüyen bir isim olarak ön plana çıktı. Fakat Gedik Paşa, Gedik Ahmet Paşa gibi çok önemli bir e, isim vardır Osmanlı tarihinde. Bu Kırım'ı alan, Otranto'yu fetheden komutan geri geldiğinde ikinci. Bayezid'e biat eder ve yeni bir orduyla Cem Sultan üzerine ikinci kez gelir. E, Cem Sultan bu savaşı kaybedecek. Savaşı kaybedince de artık Anadolu'da duramayacağını anlıyor. Karaman üzerinden Memlük'e sığınır. Memlük'ten Rodos şövalyelerine gider ve işin gerçeği sonun başlangıcı da burada olur. Çünkü Rodos şövalyeleri Cem Sultan'ı Fransa'ya, daha sonra da oradan da Papalığa satarlar bildiğiniz. Ellerinde büyük bir koz olarak Cem Sultan'ı saklarlar. İşte bu yüzden arkadaşlar yükselme devri içindeki duraklama devri olarak bilinir. İşte bu yüzden Cem Sultan olayı bir iç meseleyken dış mesele haline gelmiş bir olaydır. Bunun sorusunu da yazdı zaten K P S S'de, görmüşsünüzdür çıkmış sorularda. İç meseleyken dış mesele olan hadise. Ee, şimdi tabii Cem Sultan e, esaret hayatı yaşarken e, ikinci Bayezid çok ciddi anlamda e, e, paralar ödemek zorunda kaldı e, Avrupalılara. Yılda kırk bin düka inanılmaz paralara tekabül ediyor. E, şu soru sorulabilir. Yahu bu ikinci Bayezid e, Cem Sultan'ı yakalasa ne yapacaktı? E, boğduracaktı. E peki şimdi niye destekliyor? Yaşaması için e, çabalıyor. Hanedanın e, gerekliliği bu olsa gerek arkadaşlar. Eğer sizin bir e, önemli bir gücünüz varsa, karizmanız varsa, e, hanedanın bir geçmişi varsa e, buna e, uymak zorundasınız. Eğer kardeşinizin canı için mücadele etmezseniz e, kimse de sizi dikkate almıyor. Birinci olay budur. Cem Sultan olayı. E, Cem Sultan'la alakalı şöyle bir bilgi daha var. Hacca giden ilk ve belki de tek hanedan üyesidir. E, buna da dikkat edelim. Memlük'e sığındı da ailesiyle birlikte bu vazifesini yerine getiriyor. İkincisi Karaman. Artık nihayet Karaman Beyliği'ne son verildi arkadaşlar. Hatırlayın Fatih e, kazandı ve Konya Karaman bölgesini almıştı. Şimdi nihayet son verildi. Peki neden böyle bir hamle ortaya çıktı? E, çünkü e, bizim Cem Sultan Konya'da şehzadeydi. E, bu iç savaşta aslına bakarsanız Karaman e, Cem'i destekledi. E Cem de kaybedince Beyazıt bunun intikamı için Karaman üzerine yürüdü. E, son bey Kasım Bey ölünce Anadolu'da herhangi bir Karaman Sultanı Bey'i kalmayınca Osmanlı bölgeyi eyalete çevirip kendisine bağladı. İkinci durum budur. Üç. Boğdan'ın fethi.
Hemen şunu hatırlatabilirsiniz. E, Fatih'te Eflak ve Boğdan alındı ya hani. Şimdi dikkat edin cümleye. Boğdan'ın fethi tamamlandı. Özellikle şunu bilmenizi isterim arkadaşlar. Kili ve Akkerman kaleleri alınarak, Kili ve Akkerman kaleleri alınarak Kırım'la Balkan arasındaki bağlantı sağlandı. Yani aradaki o kalelerin alınması burada önemlidir. O yüzden Boğdan'ın fethi tamamlandı diyebiliriz. Bir başka madde, Osmanlı Memlük Savaşları. Hatırlayın, Fatih ilk gerginliği yaratmıştı Hicaz su yollarından dolayı. Şimdi oğlu altı yıl boyunca savaşacak Memlük'le. Ee, ama bu savaşta iki tarafta kazanamayacak. Dolayısıyla pek bir sonuç e, alınamaz bu durumda. Bir başka madde, Kemal Reis, e, Piri Reis'in amcası Kemal Reis bin dört yüz doksan ikide arkadaşlar İspanyol Yahudilerine bir e, gemiyle kurtarıp İstanbul'a getirecek. İstanbul'a, Selanik'e, e, Beyrut'a, İzmir'e. E, bu önemli bir durum. Genelde sınavlarda Osmanlı hoşgörüsü için çok fazla verilmiş bir örnektir e, bu örnek. Dikkat edelim. Neden böyle oldu? Çünkü İspanya'da Yahudiler ve Müslümanlar adına ciddi baskılar ortaya çıktı. E, bu baskılar neticesinde de Osmanlı yardım elini uzattı. E, bunu söyleyebiliriz. E, bu yüzden arkadaşlar Türkiye'deki Yahudilerin yüzde doksanı e, Sefarat Yahudisi olarak biliniyor. Yani İspanyol Yahudisidir. O yüzden Sefarat Yahudisi olduklarını da unutmayalım. Derslerde çok örneğini verdik. Popüler kültürde hayli örnekleri vardır Sefarat Yahudilerinin. Buna da dikkat edelim. Hoşgörü kelimesi gelsin aklımıza. Bir başka madde e, altı çıkma ihtimali var mı? Zayıf, kabul ediyorum. bin beş yüz dokuz e, İstanbul depremi. E, Küçük Kıyamet ya da Kıyameti Suğra olarak biliniyor. E, bugünün tarihçilerine göre, yorumlara göre elbette sekizin üzerinde bir deprem olduğu söylenir. İstanbul'un dörtte üçü yıkılmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla bu dönemde olduğunu unutmayalım. Hatta ikinci Bayezid o kadar korkmuştur ki e, aylarca Edirne Sarayı'nda yaşamak zorunda kaldı. Bir başka ve hayli enteresan olay Da Vinci. Bizim Da Vinci e, ikinci Bayezid'e bir mektup gönderiyor arkadaşlar. Hemen bilgisayarın başında o mektubun e, küçük bir örneğini bulabilirsiniz. E şimdi Fatih'ten beri artık sanatçılara Rönesans'ın getirmiş olduğu o aktivite e, doğrultusunda hamilik yapıyor sultanlar. E, bizim Da Vinci de ikinci Bayezid'in babası gibi düşündü herhalde. E, bir mektup gönderdi ve mektuba göre diyor ki ekselansları diyor eğer Haşmet Maap diyor eğer kabul ederse Galata ve e, Beyoğlu arasında bir köprü yapmak isterim. Şimdi bu e, Beyoğlu'dan başlayan Galata'ya gelen o bugün Galata Köprüsü'nün aslında e, bakarsanız e, adam bin beş yüzlerde yapmak istiyordur. E, buna bir cevap verilmez. E, daha sonra Topkapı Arşiv e, Dairesi'nde bir e, belge denk gelinir. Görüldü ibaresi vardır Da Vinci'nin mektubunun. Üzerinde bir not yazılmıştır. Gavurun birinden gelen mektup. E, bu gavurda Da Vinci çıkıyor arkadaşlar. Şansa bakın. Ve son olay Şah Kulu isyanı. Belki de bu tahtada Cem Sultan olayından sonraki en kıymetli yerdir. Şah Kulu Baba Tekeli. Yavuz Sultan Selim'in de başa gelmesine e, katkı sunacak bir isyandır. Dikkat edelim. Ama ondan önce şöyle bir e, hafızayı tazeleyelim isterseniz. E, hatırlayın Fatih Akkoyunlu Devleti ile savaştı, öyle değil mi, Otlukbeli'nde. Zayıflayınca Akkoyunlu Devleti e, İran'da bin beş yüz ikide Safevi adında bir devlet kuruldu. Başında kim var? Şah İsmail. Şah İsmail'in Safevi devleti e, Şiili ya da Şia ideolojisini resmi ideoloji haline getirmiş belki de ilk devlet arkadaşlar. Anadolu'ya dailerini gönderiyor. Bunlara halife de denebilir. Şii ideolojisini yaymak için bir takım hareketlerde bulunuyor. Dolayısıyla Şah İsmail'in Safevisi bir parçada aslına bakarsanız cazibe merkezi olmuştur. Hemen şunu da hatırlatayım. Mesela o Pir Sultanlar dönemi de tam bu döneme denk düşüyor. E, sosyal tarih açısından da bence dikkat edin e, Pir Sultan'a. Şimdi bu Şahkulu isyanı tam da böyle bir atmosferde bin beş yüz on birde patlak verdi. Şahkulu Baba Tekeli. Teke, Antalya bölgesinde ortaya çıktı bu isyan ve bu, bu isyan Osmanlı için fazlasıyla yıpratıcı oldu. Neden? Önce Anadolu Beylerbeyi e, Karagöz Paşa'yı gönderdiler. Karagöz Paşa'yı öldürdü e, isyancılar. Ardından Vezir Haydar Paşa geldi. Vezir Haydar Paşa da öldürüldü ve en nihayetinde Sadrazam e, Hadım Ali Paşa e, Şah Kulu'yla o nihai savaşta Şah Kulu isyanını bitirdi ama yaralandığı için kendisi de hayatını kaybetti. Yani bir beylerbeyine, bir vezire, bir sadrazama mal olmuş bir isyandan bahsediyoruz arkadaşlar. Peki bu isyan nasıl Yavuz Sultan Selim'in önünü açtı derseniz, Yavuz Sultan Selim e, Trabzon'da Sancak Bey'i, e, İstanbul'a hayli uzak. Yavuz Sultan Selim'in tahta çıkma ihtimali gerçekten zayıf. Özellikle ikinci. Bayezid rahatsızlanınca e, benim büyük oğlum Ahmet tahta çıka e, diye bir vasiyette bulunuyor. Yani Yavuz Sultan Selim'in hiçbir şekilde tahta çıkma ihtimali yoktur arkadaşlar. Ama işte bu isyan, yani Safevi destekli, Safevilerin doğuda ortaya çıkması Yavuz Sultan Selim için önemli bir hadise. Tam sınırda e, olduğu için Trabzon'da e, Orada sınır savaşları yapıyor ve babasına düzenli mektuplar gönderiyordur Yavuz Sultan Selim. E, Safevi ile derhal hesaplaşılsın yoksa Anadolu'yu ele geçirme tehlikesi vardır diye. Ama ikinci Bayezid bunu çok fazla e, önemsemiyor. E, bunu söyleyebiliriz. Ama Yavuz'u önemseyen birileri var. Yeniçeriler. Arkadaşlar Yeniçeri'nin desteğini almak tahta çıkmanın belki de en önemli koşulu. Yeniçeriler Yavuz Sultan Selim'in o cengaverce e, savaşını, e, politikasını görünce destek sunacaklar. Yavuz Sultan Selim Kırım üzerinden babasının üzerine gelir İstanbul'a ve tahtı e, ele geçirir. Yavuz'un iktidara gelmesinin arka planı da demek ki Şahkulu isyanıdır. Dikkat edelim, bu tahtada Cem Sultan ve Şahkulu zirve noktalardır. Diğer tarafa geçelim. Peki Yavuz Sultan Selim tahta çıktı. E, Trabzon'da Sancak Bey'i e, iken neyin tehdidini hissetmişti? Doğu'da Safevi. Ve hangi tehdit var bunun dışında? E, güneyde değil mi, en büyük Türk İslam Devleti olarak bilinen Memlük. Demek arkadaşlar Yavuz'un hesaplaşması gereken iki devlet vardır karşısında. Birincisi Safevi, diğeri e, Memlük Devleti. Bu yüzden Yavuz Sultan Selim'in temel politikası Doğu politikasıdır arkadaşlar. Doğu politikası önemlidir. Şimdi bu politika kapsamında hangi savaşlara giriştiğine bakalım isterseniz. Birinci savaş bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı'dır. İran üzerine yaptığı bu seferde Şah İsmail'le karşı karşıya gelir Yavuz Sultan Selim. E burada e, Şah İsmail aslına bakarsanız süvarileriyle güçlü bir Türkmen komutandır. Türkmen komutandır ama Şialığı benimsiyor. Şii ideolojisine mensup. E, süvarileri ilk başta Yavuz Sultan Selim'in ordusunu yıpratır. Ama iki bin tüfekli Yeniçeri bu savaşın seyrini değiştirecek en önemli gelişmedir. Şah İsmail yenilmiştir, İran içlerine çekilmek zorunda kalır. Tüfekli asker burada başarı sağlıyor. Peki Osmanlı nereleri ele geçirdi? Arkadaşlar lütfen dikkat, buralar hakikaten kritik yerler. Neresi onlar? Bir Tebriz, diğeri Musul, Erbil ve Kerkük. Bu bölgeler Çaldıran Savaşı'yla Osmanlı eline geçti arkadaşlar. Buraya dikkat. Peki dönüşte e, Yavuz Sultan Selim dönüşte e, Maraş Elbistan bölgesinde Maraş Elbistan bölgesinde yer alan Dulkadir oğullarıyla bir savaşa tutuştu. bin beş yüz on beş Tunadağ Savaşı. Peki e, kimle hesaplaştı burada Yavuz?
Alaüddevle. E, Dulkadir Bey Alaüddevle kimdir bu adam? Yavuz'un anne tarafından öz dedesi. Peki neden böyle bir hesaplaşma yoluna girdi? Çünkü Dulkadir Beyliği arkadaşlar e, Memlük'le ilişki halinde. Dolayısıyla Memlük'e daha yakın duruyor. Aslına bakarsanız Yavuz da tam da bu yüzden son vermek istiyor bu beyliğe. E, bin beş yüz on beş Turnadağ Savaşı'yla e, Dulkadir Oğulları Beyliği'ne son verildi arkadaşlar. Çok sorusu geldi buradan, çok soru yazıldı. Anadolu siyasi birliği kesin olarak sağlandı. Hatırlarsanız daha önceki videolarda Yıldırım Bayezid büyük oranda sağladı demiştik ama Timur geldi ve bu birliği bozmuştu. Şimdi kesin bir siyasi birlik sağlandı. Yavuz Sultan Selim sonra döndü, İstanbul'a gitti ama kafasında hep daha büyük bir sorunla yüzleşti. Memlük. Artık Memlük'le nihai kapışma vakti gelmiştir arkadaşlar. Üçüncü savaşa, e, Merci Dabık Savaşı'na geçelim. Ama burada bir not yazdım. Bu dikkat kısmına bir e, yoğunlaşalım. E, şimdi Yavuz Sultan Selim'in Doğu politikasında çok güvendiği bir isim var. İdris-i Bitlisi. İdris-i Bitlisi önemli bir Kürt, e, Kürt aşiret lideri. Şimdi buradaki katkısı şu olacak. Kürt aşiretleri Safevi'nin yanında mı yer alacaklar, Osmanlı'nın yanında mı? İşte onların görüşünü Osmanlı'ya dönük olmasını sağlayan isim İdris-i Bitlisi. Peki neyi bilmemiz lazım? İdris-i Bitlisi'nin iki önemli eseri var bizim bilmemiz gereken. Heşt-i Behişt, sekiz cennet, sekiz Osmanlı padişahını anlatır. Bunu ikinci Bayezid'e sunmuştur ama daha önce. Ee, Yavuz Sultan Selim için ise Selim Şah Name. Buna bazen kitaplarda Selim Name deniyor ama işin doğrusu arkadaşlar Selim Şah Name'yi e, Yavuz Sultan Selim'e sunmuştur İdris-i Bitlisi. Şimdi üçüncü savaşa dönelim. bir. Çaldıran dedik bin beş yüz on dört, iki. bin beş yüz on beş Turnadağ ve şimdi Memlük'te ilk kapışma bin beş yüz on altı Merci Dabık Savaşı. Merci Dabık nerededir? Halep'in kuzeyinde. Yani bizim sınıra çok yakın bir yerde arkadaşlar. Kimle kapıştı burada Yavuz Sultan Selim? Memlük Sultanı Sultan Gavri. Arkadaşlar e, Merci Dabık Savaşı başladığında e, Halep bölgesinde savaş yaklaşık beş saatin üzerinde sürdüğü bilinir. E, ama Osmanlı'nın topçu birimleri, e, tüfekli askerleri artık e, o kadar etkili olacaktır ki e, bu savaşta kısa sürede Memlük Sultanı Gavri öldürülecek. Memlük Sultanı Gavri öldürülünce halife de e, yakalandı.
Dikkat edin, Mercidabık'ta halifelik Osmanlı'ya geçti demiyorum. Halife yakalandı. Niye? E Gavri yanında getirmişti Suriye'ye askere moral versin diye. E şimdi Gavri öldü. Halife Osmanlı'nın kontrolü altına geldi. Bir diğer özellik, buranın zirvesi şüphesiz. Mercidabık Savaşı'yla Osmanlı hangi bölgeleri aldı? Suriye, Lübnan ve Filistin bölgesi Osmanlı kontrolüne geçti. Aman dikkat, bugünün en sıcak tartışma yaşanan konuların başında geliyor bu coğrafya. Dolayısıyla Mercidabık'la alındığını unutmayalım. Yavuz Sultan Selim bu bölgeleri aldı, Sina çölünü aştı ve artık Kahire önlerine nihai savaşa geldi çattı. Burada güzel bir not daha var. İkinci dikkat kısmımız arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim Suriye'yi aldığı vakit Şam'da Muhittin Arabi'nin, önemli İslam düşünürü Muhittin Arabi ya da İbnül Arabi diyebilirsiniz, E, mezarını bulup yaptırdığı e, söylenir. Muhittin Arabi e, Şeyhül Ekber, en büyük şeyh olarak biliniyor. Dikkat edelim, e, Şam'da mezarını bulup yaptırdı. Nihayet son savaşa geldik. bin beş yüz on yedi Ridaniye. Ridaniye Savaşı arkadaşlar, Ridaniye bölgesi nerede? Kahire'de. E, dolayısıyla artık savaşın merkezi Memlük'ün ana merkezidir. Ridaniye Savaşı. Yavuz Sultan Selim o kadar kendine güveniyordur ki e, Mercidabık Savaşı'ndan sonra ordunun yarısını Anadolu'da bırakır Şah İsmail'e karşı güvenliği sağlasın diye. Ben bu yarısıyla e, Mısır'ı alırım diyecek. Ee, Yavuz Sultan Selim ordularıyla gelir Mısır'a ama pek de beklediği gibi olmaz bu savaş. E, çünkü düzenli bir orduyla kapışmaz. Sokak aralarında bildiğiniz bir gerilla savaşına dökmüştür Memlük işi. O yüzden birazcık zorlanacaktır burada Yavuz Sultan Selim. Ama e, Memlük Sultanı Toman Bay Kahire önlerinde yakalanıp idam edilince artık Memlük'ün gardı tamamen düşecek. Ve dolayısıyla Ridaniye Savaşı'yla şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. E, Memlük Devleti yıkıldı. Osmanlı Mısır'ı ve dikkat edin Hicaz'ı, kutsal bölgeleri ele geçirdi. Bu nasıl olduğunu biraz sonra konuşacağım ünvanları konuşurken. Halifelik makamı Osmanlı'ya geçti e, söylenir. Buna da dikkat edelim. Baharat yolu Osmanlı kontrolüne geçti. Şimdi bu baharat yolu Hindistan'dan başlayıp Orta Doğu'dan Lübnan ve Suriye limanlarıyla Avrupa'ya yayılan bir yol. Dikkat edin, tam da Yavuz'un aldığı güzergahta. O yüzden e, Şunu söyleyebiliriz, baharat yolu e, bu dönemde ele geçti. Peki yarın bir gün şöyle bir soru gelse, İpek yolu ne zaman geçmişti? E şimdi İpek yolu Karadeniz'in kuzeyinden geçiyor haliyle. E, Karadeniz'in kuzeyini, yani Kırım'ı ve Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren kimdi? Fatih Sultan Mehmet. Dolayısıyla İpek yolu Fatih'te, baharat yolu e, Yavuz Sultan Selim'de karşımıza çıkar. E, pek işe yarar mı? Artık coğrafi keşifler olduğu için pek de işe yaramayacak işin doğrusu. Bunun dışında Venedik Kıbrıs için ödediği vergiyi artık Osmanlı padişahına ödemek zorunda kalıyor arkadaşlar. E, demek ki, demek ki Yavuz Sultan Selim'in dört önemli seferi söz konusudur. Aslına bakarsanız bu seferlerden ilki e, Çaldıran'a, yani Safevi'ye, ardından dönüşte Maraş, Dulkadir'de ikinci savaş çıktı karşımıza Tuna'da. Daha sonra döndü İstanbul'a Yavuz Sultan Selim. Üçüncü seferine e, Mercidabık Savaşı yapacak ve nihayet dördüncü sefer Ridane ile Memnun fişini çekecek. Yavuz'un dört önemli savaşını bu şekilde e, adlandırabiliriz arkadaşlar. Diğer gelişmelere bir bakalım isterseniz. E, ünvanları Yavuz cevvalliğinden dolayı verilmiş bir ünvandır Selim'e. O yüzden birinci ünvanı Yavuz diyebiliriz. İkinci ünvanı artık Osmanlı padişahı halifedir. Bunu da unutmayalım. Halifelik makamı Osmanlı'ya geçti. Ama bakın dikkat edin, Selçuklu'nun yaptığını yapmadı Osmanlı. Çünkü Selçuk'ta bir hükümdar var, bir de halife vardı. Osmanlı bu iki kavramı kendi içinde birleştirdi. Bir diğer ünvan, işte buranın en tehlikeli ünvanıdır. Mutlaka yıldız koyun notlarınızı arkadaşlar. Hadımül Harameyn. Harameyn, kutsal bölge. Mekke ve Medine. Buradaki hademe kökünden geliyor. Hizmetkar. Yani Hadımül Harameyn, kutsal bölgelerin hizmetkarı. Kritik bir ünvandır, dikkat edelim. Ee, gelişme şöyledir aslında. Yavuz Sultan Selim e, Kahire'yi alınca Mekke Şerifi'nin oğlu Kabe'nin anahtarını Yavuz Sultan Selim'e sunar. E, ve artık siz buranın Hakimül Harameynisiniz der. Hakim, hakim. Yavuz bunun üzerine diyesilmiş ki rivayet edilen odur. Buranın hakimi olmaz, olsa olsa hadımı olur, hademesi olur. Dolayısıyla Hadımül Harameyn'e dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yalnız çok iyi bir güncelleme geldi. Son e, bir iki yıl içinde bu güncelleme geldi. Hadımül Harameyn, yani kutsal bölgelerin hizmetkarı ünvanını kullanan ilk kişi Selahaddin Eyyubi idi. Selahaddin Eyyubi ünvanı kullanır, bilinirdi. Akademik olarak, akademide bilinirdi. Ama şimdi müfredatta da var. Dikkat edin, Hadımül Harameyn olarak bilinen ilki e, Selahaddin Eyyubi, ikincisi Yavuz Sultan Selim.
Ve diğer gelişmelere bakalım. sekiz yıla seksen yıllık iş sığdırmış padişah diye bilinir Yavuz Sultan Selim. bin beş yüz on iki yirmi arasında önemli işler yaptığı için bu çıkmış bir Y K S, L Y S sorusu olması lazım. E, vakti zamanında çıkmışlığı vardır. Bir diğer özelliği hazine, Osmanlı hazinesi ağzına kadar doldu taştı arkadaşlar. Ve Yavuz'un şöyle bir e, e, vasiyeti olduğu söylenir. Biliyorsunuz hazinenin kapısı padişahın mührüyle kapanmıştır. Eğer benden daha fazla bu hazine dolarsa onun mührüyle kapansın. Kim doldurmuşsa onun mührüyle kapansın. Yok eğer dolduran olmazsa ömür boyu benim mührümle devam etsin denir. E, hazinenin mührü hiçbir zaman değişmeyecektir arkadaşlar. Hep Yavuz'un mührüyle kalıyor. Bir diğer özellik, bin beş yüz on yedide Avrupa'da reform hareketleri başladı arkadaşlar. Martin Luther e, Almanya'da Wittenberg Kilisesi'nin kapısına doksan beş tezini astı. Katolizmi ve e, kiliseyi eleştirecek, protesto edecek. Biliyorsunuz sonradan bu hareketlere protesto hareketleri, buradan da bir mezhep, protestanlık mezhebi ortaya çıkacak Martin Luther öncülüğünde. E, ama dikkat edin, Martin Luther King demiyorum, <laughs> bazen bu çok karıştırılıyor. Martin Luther King e, bin dokuz yüz altmışlarda Amerika'daki siyahi hareketlerin lideri. O yüzden King'i olmayan Martin Luther, dikkat edelim. E, peki özelliği ne? Nasıl bir tehdit içerir bizim için? Hatırlarsanız önceki videolarda yüz yıl savaşlarından bahsetmiştik. bin üç yüz otuz yedi Orhan'ın İzmit'i aldığı tarihte yüz yıl savaşları başlamıştı. Şimdi de Ridaniye Savaşı'nda Avrupa'da reform hareketleri başlıyor. Ve son bir nokta. Bütün bu konuştuklarımıza bir tezat olabilecek noktadır. O yüzden bilincimizi zorlayabilir, dikkat edelim. Tokat'ta Bozoklu Celal isyan edecek. Ee, daha sonra Anadolu'daki isyanlara Celali isyanlarının denmesinin sebebi de budur arkadaşlar. E burada da küçük bir eleştiri yapabiliriz belki. Çünkü bizim konuştuğumuz tarih hep bir e, devlet tarihi aslına bakarsanız. E, toplumsal yapıda vergilerin fazla olması, tımarların elinden alınıyor olması Anadolu'da yavaş yavaş isyanların başladığını bize gösteriyor. O yüzden Bozoklu Celal Yavuz Sultan Selim, Selim döneminde başlayan bir isyan, bu bin altı yüzlü yıllarda Celali isyanlarını tetikleyecek bir olgu olmuştur. Evet, Yavuz Sultan Selim'le alakalı da bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen yeri gelmişken bir kitap önerisinde bulunacağım sizlere. Bugün bolca kitap önereceğim. Ara ara bunları yapıyorum. Sebebi şudur arkadaşlar. Burada ne kadar da tarih konuşuyorsak da e, bu e, bir sınav tarihi aslına bakarsanız. O yüzden lütfen Öğrenmek istiyorsak, evet dizilerden, filmlerden bahsettim ama asıl olan kitap arkadaşlar. E, sınavdan sonra lütfen bu listeyi bir gün size veririm elbette tamamını. E, okumaya gayret edelim. Feridun Emecen Hoca'nın e, Yavuz Sultan Selim kitabı çok kıymetli bir kitaptır. Çok önemli bir kitaptır. Bütün bildiğimiz doğruları, yanlışları düzelten bir kitaptır. E, bunun e, kapağına dikkat etmişsinizdir. Önemli bir minyatür. Yavuz Sultan Selim'in gerçek minyatürüdür bu. E, bunu göstermemin sebebi şudur. E, bakın yıllarca Milli Eğitim Bakanlığı'nda ders kitaplarında e, şu resim gösterildi biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim'le alakalı. E, Yavuz'un bu resmi e, aslında bakarsanız Yavuz'a ait değil. Bugün artık çok net bir şekilde bunun Yavuz Sultan Selim olmadığını biz biliyoruz. Ama yüzde doksan dokuz Yavuz'un can düşmanı Şah İsmail olma ihtimali de çok yüksek arkadaşlar. İşin garip tarafı budur. O yüzden e, Feridun Emecen Hoca'nın bu kitabına dikkat edin. Arkasında bir takım minyatürler de var. E, Lokman'ın e, Şemailnamesindeki bir minyatürdü. Yeri gelmişken onu da isterseniz göstereyim. Gökhan'ım alıyor mu burası?
Alıyorum.
Güzel. E, şu gördüğünüz gibi bir de en çok bilinen başka bir e, gene E, minyatürü vardı. Onu da isterseniz göstereyim. Levni'nin Kebiri Musavver'inde e, geçen e, bir başka minyatürü de budur. Yavuz Sultan Selim. Evet arkadaşlar, Yavuz'u da bitirdiğimize göre Yavuz e, Şirçiban'dan, e, e, sırtında çıkan bir uğurdan dolayı hayatını kaybedecek ve onun yerine oğlu tahtın tek varisi Kanuni Sultan Süleyman geçecek. Onu da bir sonraki parçada konuşalım.